Derseniz zaten yeterince demirim var derseniz setim kırılınca bir daha set yapmam gerekecek. Gördüğünüz gibi canı üçte biri gitmiş neredeyse. Belki daha da fazla olabilir. Ayrıca diamond bulmak istiyorum. Ama kazarak bulmaktan nefret ederim. Buydu galiba o Enderman. Ben şunu öldüreyim. Barışmış bizde ama bizim ona Ender Pearl'üne ihtiyacımız olduğu için ve bize hiçbir şey vermediği için öldüreceğiz. İki tane kütükten bir altmış dörtlük torch için şey çıkıyor. Neydi? Meşe. Ee, odun çıkıyor iki tane kütükten. İyi. Ay saplamıştım. Ah. Bu arada neydi? Aklıma gelmişken çok komik bulduğum bir şey var. X X Gamers'den Fake Dead şey yapmış. Neydi? Video hangi videosuydu o? Modlarla survival değildi. Yine modlarla bir şeydi. Mod, modlu bir şeydi adı. Öyle adı neydi? Köprü möprü mü bir şey diyordu ama. He, tünelim tünelim diye bir şey dedi. Çok komiğime gitti ya. Çok güzel. Hoşuma gitti. Hmm. Bu arada burası nereye gidiyor? Ya elmas istiyorum ben ya. İki, en azından iki tane daha elmas lazım bana. Oo, obsidian toplayıp Nether'a gitmek istiyorum ama ondan önce enchant tamamen duha blü blü yapmak istiyorum. Çok tuhaf adlar takarım. Bu arada bu galiba denizden geliyor. Hayır. Çok sevdiğim canlı patlama. Ben böyle komik adlar takmayı severim. Bazı şeyler enchantment table diyorum. Enchantment table. Hmm, şuraları da alalım. Ya envantörümüz çok dolu. Hemen ölelim de gitsin hepsi. <laughs> İyi. Demir. Aa, demir toplayasım gelmiyor artık. Ama toplama. Bir iskelet lavda yanıyor. Yandı galiba. Aynı yerlerde dolaşmaktan bıktım. Seviye yirmi dört. Hmm.
Ama gerçekten mağara büyükmüş. Kaç altmış dörtlük torç gitti. Ben bir mağaraya indim mi onu bitirmeden çıkmam. Ne diyorum? Ama Creeper'da diyorum. Wait. Creeper'lar niye zarar vermiyor acaba? Ne haber? Çok severim. Yay, demirler gitti. Ne haber demir? İyidir. Ya zombi misin nesin? Bir yürü git ya. Hemen şunları da toplayalım. Buralar bence size göre aksiyonlu olabilir. Ama bana göre sıkıcı biraz. Benim için ende gitmek istiyorum. Bir git lava. Bir lava yüzünden ölmeyi hiç istemem. Nefret ederim lavadan. No lava. Hmm, bu arada part halinde koyacağım dedim. Öyle koyacağım. Kısa kısa partlar halinde koyabilirim. on dakikalık on dakikalık. Neden derseniz, tek niye bir tane koymuyorsun derseniz. Birincisi, siz gidip de bir saatlik video iz-, izlemek ister misiniz? Bu bir. Ee, yani sürekli bir saatlik oturup sırf bunu izlemek ister misiniz? Tamam, istediğiniz, istemeyenler de var. İkincisi, benim koymam uzun sürüyor. Program. Üçüncüsü, istediğim programla koyamıyorum. Bu da bilmem kaçıncısı. Daha sık bölüm geliyor. Yani sürekli iz-, izleyeceğinize ara ara izlersiniz. Hmm. on dakikalık on dakikalık değil de on dakika kısa olur. Bunlar için on bir dakika. Hı. Karar vereyim, on dakika mı on beş mi yirmi mi? on on beş yirmi on on beş yirmi. Bunu yirmi mi koysam kaç dakika olmuş? otuz beş. Daha az olmuş ya. Bunu bitirip tek olarak koyabilirim aslında ama yok. Part halinde koyayım. Daha zevkli oluyor. Hmm. Yükleme sorun olmazsa ben gidip günde beş saat video bile yükleyebilirim yani. Zaten bilgisayar dışında şu yaz tatilinde şu an bilgisayar oynamak dışında ciddi ciddi hiçbir şey yapmıyorum yani. İzlersem günde bir iki saat televizyon, yemek yeme, tuvalet molaları falan filan hariç bütün gün bilgisayarın başındayım yani. Başka bir şey yapmıyorum. Yuh diyebilirsiniz. Daha fazla oynayan, ben daha fazla oynuyorum da diyebilirsiniz. Her şey diyebilirsiniz. Hmm.
Bu arada şunları da toplayalım. Altın gereksiz. Biraz gereksiz, evet. Yeni kullanma alanları gelse iyi olabilir. Veya canı artsa yani. Biraz da olsa canı artsa iyi olur yani. Neden? Çünkü altın gerçekten oyunda değerli olması gereken bir şey. Oyuna Emerald eklenmiş yeni versiyonlarda. Yani yeni snapshot'ta bir nokta üçte sanırım o olacak. Yani o olacak. Altını bence Gold Nugget'ta para birimi olmalı. Oyuna birkaç tane de yeni yaratık eklenmeli bence. Mesela ne olabilir? Bir düşüneyim. Zombi var. Zombi zaten olmazsa oyun tat kaçar. Ee, Creeper en iyi yaratık. Enderman kaçması iğrenç. O değiştirilmeli bence. Hemen toplayalım. Yeni oyunlar çekmeye başlayabilirim. Yani Minecraft dışında. Çünkü gel çekilebilecek kısıtlı şey var. Rehber çekebilirim. Yine. Ne rehber olabilir? Kısa kısa rehberler mesela. Ufak ufak redstone hakkında rehberler olabilir. Gold almayacağım. Pek bir işe yaramıyor çünkü. En azından hardcore'da işe yaramıyor. Böyle inşaat falan yapmak için bir şey mi çeksem diyorum böyle. Oo, ot. Hmm. Oo, diamond. Dia, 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 dia. Yine copyright. Ya insanın aklından çıkıyor ya copyright oldu. Bence bu copyright denilen şey kötü bir şey. Ayrıca nereden anlıyorlar Allah aşkına? Yani otomatik mi? Her videoyu izleyip de mi yapıyorlar? Allah Allah. İki tane zombi et. Zombi eti daha önemli. At diamond'ı zombi eti. Komik olur. Gördüğünüz gibi torch geri geliyor. Böyle yerler şöyle koyuyorsunuz. Torch'u da alıyorsunuz. Oldu bitti. Kilo oldu gitti. Oba. Bir sürü. Gereksiz eşyaları bir atalım. Gunpowder işe yaramaz. At ya. Kurabiye yapmayız. Başka da gereksiz bir şey yok.
Alalım gold'umuzda. İçim geçmişti. Lavın üstüne görünce almamıştım ama gerçekten iyi olur gold'da böyle bir eklenme olması. Mesela şey olabilir. Köylere, marketler eklenebilir. Marketlerle savaşılabilir. Yani her köy ayrı ayrı kaleler eklenebilir oyuna. Şey eklense güzel olur ama bir tane dinamit silah olarak böyle mesela nasıl olabilir? Klasik olarak bir gunpowder alta, şuraya gunpowder şöyle, üstüne de bir tane string, bir tane T N T atınca patlar. Zaten modlarla gelenler de sanırım öyle yapılıyor bazıları. Veya şöyle olabilir. Ee, iki tane.